Herkese selam gençlik. Bugün sizlerle beraber yirmi bir Ekim iki bin yirmi beş için Forex günlük analiz videosu çekeceğiz. Anlık olarak da girdiğim işlemleri kontrol etmek isterseniz aşağıda Telegram adresimiz var. Copy Trade'de de yüzde yüz elliye ulaştık. Bir önceki videoda yüzde yüz otuz demiştim. Şu an yüzde yüz elli bir getiri yaptık. Bugün de çok güzel bir kar yaptık. Katılmak isterseniz yine aynı şekilde onun da linki aşağıda mevcut. Bir sorunuz olursa her zaman Telegram'dan bekliyorum, yorumlara bekliyorum. Her zaman da buradayım. Zaten işimiz bu arkadaşlar. O zaman çok uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi zaten bizim göz bebeğimiz altınımızdan başlıyoruz. Zaten ben ne zaman <laughs> short desem short gitmiyor. Son bir işte kaç video çektiysem zaten muhtemelen iki kez short dedim. Dün de short gitmedi maalesef. Birazcık yanıldık. Çünkü yani Trump baba ne konuşursa o tarafa doğru gidiyor. Ben de yakalayamıyorum artık. İnanın yani şaşırıyorum yani. Ben short işlem bakmak istiyorum. Adam geliyor pat long'u çakıyor. Hiçbir şey de diyemiyoruz. Hakkı mı? Hakkı adamın, yapacak bir şey yok ona. dört saatliğe geldiğimizde fair value gap'imiz var burada. Aşağıda aynı şekilde bir fair value gap. bir saatliğe geldiğimizde şu an long işlem bakmak için yer arıyoruz arkadaşlar. Tamamıyla başka hiçbir şey değil. Buralardan long işlem bakılabilir bu bölgeler üzerinden. Hedefimiz tabii ki de iki arar. Ya altın için çok bir yorum yapmak istemiyorum arkadaşlar. Hani şu haftalık grafiğe bile geldiğinizde hani çok kötü bir grafik var ya, anladınız mı? Hani biraz can sıkan bir grafik türü mevcut maalesef ki. Ama geri dönüş atacağına inanıyorum bir yerde. Yani umarım atar. Hani biz de bilmiyoruz arkadaşlar nerede geri dönüş atacak, nerede şey yapacak. Çünkü Amerika ne isterse oraya doğru bu piyasa gidiyor yani. Biz ne kadar yorum yapsak boş. O yüzden günlük olarak al sat al sat al sat yapmamız lazım. Uzun vadede birazcık terse sokabilir bizi. Evet, Nasdaq için geldiğimizde dün long bir bias'ımız vardı. Çok güzel bir long gitmiş, aşağıya süpürdü demiştik. Yukarıya yönlü de bir hareket yapmış. Dün için yorumumuz güzel tutmuş aslında. Baktığımızda günlükte yine bir long bir bias'ımı görüyorum ben. dört saatlik burada var. dört saatlik burada var. Bakın buraların hepsi çizilmeli. Her videoda uyarıyorum. Her birisi çizilmeli. dört saatliğe geldiğimizde dört saatlik daha da temiz olur. Yukarısı alınmamış bakın. Şu an swing high'ımız, en yüksek high'ımız alınmamış. O yüzden biz buna bir hamle bekleyebiliriz ama hangi bölgelerden bekleyeceğiz? Buralardan bekleyebiliriz. Bugün bir sessiz konuşuyor olabilirim. Kusura bakmayın, saatten dolayı biraz daha geç çektim. Baktığımızda bir de bu bölgelerden long bekleyebiliriz tabii ki. Ama short için bias beklersek de yukarının toparlanıp aşağıya doğru bir inversion fair value gap oluşturması gerek bizim için arkadaşlar. Yoksa tabii ki de long bias'ımız devam edecek. Ama bunlardan birisi eğer ki inversion dönerse ben o zaman derim ki bir inceleyeyim yani market ne yapıyor, bir, bir saatliğe gireyim bir. Bak market structure atıyor mu? İşte Market kırılımı geliyor mu? Bir onlara da bir göz gezdirelim derim. Ama şu anlık bias'ımız yine aynı şekilde long'dan devam ediyor. Euro U S D'ye geldiğimizde günlük grafiğe baktığımızda da yukarı doğru bir iğnelemiş olduğunu görüyoruz. Bu önemli bir şey aslında. İğneleyip aşağı doğru düşmesi aşağı düşmek istiyor oluşunu belli ediyor. Bunları silelim bir. Ee, dört saatlikte bir fair value gap yok. O yüzden bir saat indik. bir saatte de yok. Yine çok süper bir grafik. Maşallah böyle hani tık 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 ilerlemiş. Bir tane burada var. Bakın hani burası bir destek noktası olmuş bunun için. Güzel bir destek noktası. Yani burada bir short işlemi bakılsa tabii ki de bir saatlik fair value gap'lerden bakılabilir. Günlük fair value gap'e güvenip ben olsam long girmezdim. Short'tan devam ederdim. Ta ki nereye kadar? Buraya kadar olabilir. Ama bak şimdi şöyle de bir olasılık var. Eğer ki ben garantici olacağım diyorsanız ben bakmayacağım Euro'ya. Açık konuşayım arkadaşlar. Hani çünkü zorluyor birazcık. Şu an grafiği anlama olasılığımı düşürüyor. Burada bir inversion var, evet. Nerelerden short bakabiliriz? Onları değerlendirelim. Buralardan bir short işlem bakabiliriz. Buradan bakabiliriz. Buradan, buradan. Ama biz long'a nasıl bakabiliriz? Eğer ki bir likidasyon süpürümünden sonra bana gelip bir anda yukarı böyle fair value gap'li bir market oluşturursa, yani sert bir displace atarsa yukarı doğru kendisine market structure verirse, yani şuraların üstüne bir kapanış gelirse ben derim ki, yani bir saatlikte bu kapanış, ben derim ki marketin biraz daha longa gidiyor ama şu anlık market short'a gitmek istiyor gibi. Yani biraz karışık aklı. O yüzden G B P'yi yorumladıktan sonra her şeyin teker teker oturacağına inanıyorum. Evet, G B P'de de kusursuz bir fair value gap'imiz var. dört saatlikte bir fair value gap'i doldurmuş, saygı duymuş ve aşağıya doğru bir hamle yapıyor arkadaşlar. Nereler bizim hedefimiz olabilir? Burası olabilir. Ekstra swing low olabilir ama orası birazcık uzak tabii ki. Biz günlük işlem aldığımız için orayı hedefleyemeyiz arkadaşlar. Yani bunu da açıkça söylemek gerek. Evet, G B P'de burası bir aynı şekilde fair value gap. Yani sabah işlem değerlendirecek olsanız buraya gelmiş. Burada bir inversion oluşturmuş. Buradan da tekrardan aşağıya doğru gitmiş. Yani iki R alacağınız çok güzel bir setup oluşturmuş kendi kendine. Bir saatlikte yine inversion oluşturmuş. Benim hedefim tabii ki de burayı almadan, bu bölgeyi almadan yukarı yönlü tekrardan bakamazdım. Short işlemi bakmak daha mantıklı. Euro'da zaten kafamız karışıktı. Bu biraz daha oturtturdu bizim beynimizdeki senaryoları. Ama çok sıkışık ilerliyor. Market hani çok birbirine yapışık ilerlediği için ben şimdi bu zamanlarda ne yapıyorum? Bu gerçekten önemli bir şey. Market çok sıkı ilerliyorsa, fair value gap bırakmıyorsa dört saatlikte Bırakana kadar yani maksimum bir hafta yapıyor arkadaşlar. Bir haftanın üstüne çıkamıyor bu fair value gap'siz salak salak hareketler. Bir haftaya geçemiyor. Yani bir hafta onu bir izleyin veya fair value gap oluşturana kadar izleyin. Çünkü gerçekten fair value gap çok önemli bir terim arkadaşlar. O olmadan ben işleme giremiyorum yani. Hani birazcık güven problemlerim oluşuyor. O yüzden fair value gap gerçekten önemli. Şimdi bak mesela ben long bakabilmem için ya şuraya gelmesi lazım. Anladın mı? Bak buraya gelecek, buna saygı duyacak, yukarı gidecek. Bak hani benim long bakma stilim bu olurdu. Veyahut sabah ne yapar? Ya bizi şaşırtır, yukarı doğru bir displace atar. O zaman biz buradan bir long işlem bakabiliriz. Ama şu an market koşulunu yorumladığımız için tabii ki de short bakıyorum şu an. Ama displace gelirse, fair value gap gelirse oralardan değerlendirmek için de aynı zamanda ne yaparım? Tabii ki de tabii ki de long bakabilirim. Ama bu şartlar oluşursa arkadaşlar. Oluşursa. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Anlık olarak girdiğim işlemleri takip etmek isterseniz yine aynı şekilde her videoda söylüyorum, her an söylüyorum. Aşağıda Telegram adresimiz mevcut. Telegram'a katılmayı unutmayın. Çok güzel sohbetler ediyoruz. Hayattan sohbetler ediyoruz. İşle alakalı sohbetler ediyoruz. Planlarımızı anlatıyoruz birbirimize. Her zaman tabii ki de herkesi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.